Dandini Baby kullanıcısı. Ürünümüzü aldığınız için öncelikle teşekkür eder. Önce ürünlerimizi tanıyarak başlayalım. Paket içerisinden öncelikle dört tane sallama kolu ve bunların malzemeler olan cıvata ve somunlar çıkacaktır. İkinci planda e, kavalyeler ve silindir somun dediğimiz somunlara ayırıyoruz. Üçüncü planda silindir somunlara bağlayacağımız cıvatalar. Dördüncü bölümde göreceğimiz ise beşiğimizi sabitlemek için kullanacağımız kilitleme cıvataları ve ekipmanları. Ee, diğer sırada ise kulplar. Dur dur. Öncelikle bir adet sallama kolumuzu alıyoruz ve bir tane cıvata artı iki tane de somun alıyoruz. Somunu şu şekilde geçirip, cıvatayı geçirip iki tane somunu takıyoruz. Aynı işlemi zıt gelecek şekilde veya Z şeklinde tekrar ediyoruz. Ve beşiğimizin yan tarafında bulunan beş tane delikten içteki iki deliğe takarsak beşiğimiz düz şekilde sallanacaktır. Dıştaki iki tane deliğe takarsak gondol şeklinde. Ortadaki delik ise beşiğimizi sadece kilitlemek için kullanılacaktır. Geçtik. Biz şu anda düz olarak hazırlıyoruz beşiğimizi. Sallama kollarından sonra kasamıza monte ettiğimiz sallama kollarımızın yan tarafında ortada bulunan deliğe montament karşılığını öncelikle takıyoruz. Bir sağda bir solda olmak üzere toplam iki tane deliğimiz bulunmakta. Ve daha sonra kapalı somunlarımızdan iki tanesini alıp beşik başlıklarımızın bir tanesi sağ bir tanesi sol olmak üzere. Bu sadece altı yüz modelinde bu şekildedir. Oradaki beş yüz model olacaktı. Şimdi beşiğimizin başlığını takacağız. Başlıklarımız beş yüz ve altı yüz elli modellerinde sağ sol olarak ikiye ayrılmaktadır. dört yüz ve dört yüz elli modellerinde ise başlıklarda sağ sol olayı yoktur. Sadece iç dış farkı vardır. Şimdi e, biz şu anda altı yüz elli modelimizi kurduğumuza göre başlığımızın arka tarafında aynı hizada dört tane delik bulunmakta. Ön tarafında ise araları kısa vaziyette dört ve yukarıda bulunan beşinci delikte ön arka olduğunu ayırt edebileceğiz. Şimdi öncelikle başlığımızı Sallama kollarına monte ediyoruz. Ve elimize aldığımız sabitleme cıvatasıyla beşiğimizin başlığını devrilmemesi için öncelikle monte ediyoruz. Belli bir seviyeye kadar cıvatayı getirdiğimizde ise arka taraftan kapalı somun dediğimiz kör somunu takıyor ve bu taraftaki işimizi böylelikle bitirmiş oluyoruz. Şimdi karşı tarafına geçiyoruz. Gene beşiğimizde bulunan aynı sırada dört tane delik ve sık aralarla dört tane farklı aralıkta bir tane delikle başlığımızı iç tarafa getiriyoruz. Tekrar sabitleme cıvatamızla ürünün başlığını sabitliyoruz. Belli bir seviyeye geldi ve kör somunlarımızı tekrar takıyoruz. Şu anda beşiğimizin başlık aşaması bitmiş bulunmaktadır. Şimdi beşiğimizin ön kısmında kalacak yirmi santime yüz yirmi santim uzunluğundaki parçamızı elimize alıyoruz. İki tane kavalye alıyoruz. İki tane silindir somun ve iki tane de ellilik montebent alıyoruz. Silindir somunlarımızı şu şekilde görmüş olduğumuz deliklere yıldız baş kısmı önde kalacak ve yukarıdaki deliğe paralel bakacak şekilde deliklere yerleştiriyoruz. Elimizdeki almış olduğumuz kavalyemizi deliğin ortasında bulunan, parçanın ortasında bulunan deliğe monte ediyoruz ve çevirip aynı işlemi karşı yönde tekrarlıyoruz. Parçanın ortasındaki deliğe tekrar kavalyemizi yerleştiriyoruz. <coughs> Tekrar silindir somunlarımızı yukarıdaki deliğe paralel gelecek şekilde ve yıldız başı ön tarafta olacak şekilde yerleştiriyoruz. Diğer deliğe de aynı şekilde yerleştirdik. Şimdi ürünümüzün altında kalan kısımlar karyola parçasının üstüne oturacağı kısımlardır. Bu alt tarafa geliyor. Şu anda başlığımıza yerleştiriyorum. Tabi burada evde herhangi bir yardım edecek kimse varsa bizim için çok daha kolay olacaktır.
Kes kes. Elimizin altında bulunan şarjı matkap veya yıldız tornavida yardımı ile e, parçamızı monte ediyoruz. Beşiğimizin ön kısmını kurduktan sonra e, beşiğimizin arka kısmı ve altını öncelikle monte edeceğiz. Altla üstü nasıl ayırt edeceğiz? Alt düz bantlanmıştır. Üstte ise profil parça bulunmaktadır ayrıyetten görüntü hoşluğu için. Öncelikle alt olan parçamızı alıyorum. Gene iki tane kavalye, iki tane minifix artı ellilik montebentimizi alıyorum. Biraz önceki yaptığımız işlem gibi gayet kolay, basit. Ee, silindir somunun delik kısmı üst deliğe paralel bakacak şekilde, yıldız kısmı ön tarafta kalacak şekilde deliğe yerleştiriyoruz ve kavalyemizi tek delik olan kısma yerleştiriyoruz. Tekrar aynı işlemi diğer karşı yöne uyguluyoruz. Şimdi beşiğimizin arka kısmına geçip biraz önceki işlemde yaptığımız gibi alt sıra delikler altta kalacak şekilde beşiğimizin başlıklarına yerleştiriyoruz. Elimizin altındaki şarjlı matkap veya tornavida yardımı ile montebentlerimizi yerleştirip vidalama işlemine geçebiliriz. Yapacağımız işlem, yatak altını koyacağımız için öncelikle elimize sekiz tane kavalyelerimizi alıyoruz ve beşiğimizin ön ve arka kısmında bulunan sıra deliklere teker teker bir korkuluğa dört tane olmak üzere yerleştiriyoruz. Bunları yerleştirdik. Yatağımızın alt kısmına gelecek parçamızı önce dik vaziyette gelecek şekilde ve daha sonra yatay biçimde bırakıyoruz. Sıradaki işlemimiz ise arka kısmına takacağımız korkuluk çubukları. Korkuluk çubuklarımız üzerlerinde şekil vardır. Şekil olan kısmı isteğe göre ister dışa ister içe gelebilir. Biz genellikle içe doğru takarız. Öncelikle alttaki kısma takmak şartıyla biraz bu bizi zorlayacaktır.
Şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi beşiğimizin alt kısma gelecek korkuluklarını taktık. Şu anda üst korkuluğumuzu takacağız. Korkuluğumuz üzerinde profil bulunan parçadır. Gene biraz önceki yaptığımız işlemleri iki tane kavalye, iki tane silindir somun ve iki tane montebent cıvatamızı alıyoruz. <coughs> Aynı şekilde parçadaki dikey tek deliğe üstten kavalyeyi yerleştiriyoruz. Silindir somunu yıldız başı önde kalacak şekilde ve delik yukarıdaki deliğe paralel olmak şartıyla yerleştiriyoruz. Ve karşı yönde tekrar işlemi uyguluyoruz. Evet, başlığımızın göze daha hoş görünmesi için öncelikle yapacağımız işlem beşiğin herhangi bir tarafından başlayarak öncelikle ürünün kavalye kısmını oturtturup ve arkasından cıvatayı mümkün olduğu kadar yerleştirmek ve daha sonra korkuluktaki parçaya asılarak yuvaya oturmasını sağlamak. Evet, birinci parçayı oturtturduk. Ve şimdi öncelikle cıvatamızı sıkıyoruz. Evet, bu parçamızın sabit olarak durmasını sağlayacak. Şimdi bütün korkulukları yerine yerleştirdik ve son kalan montebent cıvatamızı korkuluğumuza bağlıyoruz. Şu anda arka kısımdaki işlemimiz tamamlanmıştır. Şimdi yapacağımız işlem basittir. Öncelikle asansör korkuluğumuz için olan paketi açıyor ve içindeki malzemelerimizi diş açılmış olan asansör korkuluğunun esas ana parçası olan parçalarımızı elimize alıyor ve asansör çubuğumuzdaki diş açılmış kısmı yerleştiriyoruz. Bu işlem tamam. Şimdi sıradaki işlemimiz, asansör çubuklarımızı zaten takmıştık. Asansör çubuklarımızın alt parçası olan iki tane metal parçamızı ve cıvatamızı alıyoruz. Başlığımızın alt kısmına öncelikle monte ediyoruz. Ve diğer parçamızı karşısına monte ediyoruz.
Delikleri üste bakacak şekilde bırakıyoruz. Şimdi korkuluğumuzu alıp desenimiz üstte kalacak şekilde tutup korkuluk kancalarının ekli kısımları arkada kalacak şekilde korkuluğumuza geçiriyoruz. Şimdi korkuluğumuzu yere bırakıp korkuluk çubuklarımızı geçiriyoruz. Korkuluğumuza takmış olduğumuz asansör çubuklarını aşağı kadar itiyor. İki tarafında. Alttaki asansör çubuk demirlerine yerleştiriyoruz. Ve kenarlardaki cıvatalarımızı takıyoruz. Eğer gene elimizin altında bir matkap varsa bu işlemi daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Asansörümüzün bir tarafı şu anda tamam. Diğer kısımda ise asansör çubuğumuzu tekrar yerine yerleştirip başlıktaki cıvatası sıkarak işleme devam ediyoruz. Asansörümüzü tekrar kaldırıp yuvasına koyduğumuzda beşiğimiz kuruldu. En son aşama olarak çekmecelerimizi asansörlü beşiklerde çapraz olmak kaydıyla ve özellikle lakelerde bu işlemi yapıyoruz. Kulplarımızı alıp dört tane kulp cıvatamızı da alıp diğer çekmecemizi de takıp kulplarımızı monte edip hayırlı olsun. Beşiğimiz kullanıma hazır. Tek yapmamız gereken sabitleme cıvatalarımızı çıkartıp nakliye esnasında veya odadan odaya geçirirken sabitlemek için veya bebeğinizin sallanma ihtiyacı duymadığı zamanlarda kullanmak üzere saklıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.